Liechtenstein'daki Bendura Bank olarak varlıklarınızla bireysel olarak ilgilenmek temel görevimizdir. Başlangıç durumunuza ve kişisel ihtiyacınıza göre execution only, sadece emri ve işlemi yerine getirme konusunda yatırım danışmanlığı ve varlık yönetimi hizmetimizde size esnek çözümler sunmaktayız. Bendura Bank'ın finans uzmanları, menkul kıymetler portföyünüzü hedeflerinize göre oluşturmanıza ve yönetmenize yardımcı olur. Varlıklarınızı enflasyona karşı korumak veya uzun vadede hisseler alarak arttırmak istiyorsanız size en uygun yatırım çözümünü sunuyoruz. Varlık yönetimi hizmetinde uzmanlardan oluşan bir ekip, tercihlerinize, finansal hedeflerinize ve risk toleransınıza göre ideal yatırımları bir araya getirir. Yatırım danışmanlarınızla birlikte bu verileri size uygun stratejiyi tanımlamak için kullanırsınız. Faiz geliri, gelir, dengeli büyüme veya sermaye kazancı. Daha sonra uzman ekibi yatırım sürecini başlatır. Bu şunları içerir. Öncelikle mevcut piyasa durumunun ekonomik, teknolojik, sosyal ve politik gelişmeler açısından analizi. İkinci olarak uygun taktiksel önlemlere ilişkin kararlar. Üçüncü olarak yatırımlarınızla ilgili hedefe yönelik revizyonlar. Ve dördüncü olarak güncel kalabilmek için mevcut piyasa durumu hakkında aylık bir yorum ve finansal varlıklarınızın detaylı gelişimi hakkında çeyrek bazında ayrıntılı bir rapor alacaksınız. Varlık yönetimi hizmetlerimizin başarısının sırrı aşağıdaki temel taşlara dayanmaktadır. Esneklik. Yatırım tercihlerine yönelik farklı stratejiler ve bölgesel özelliklere sahip geniş bir finans yelpazesinin yanı sıra özel isteklerinize yönelik oyun alanı da sunuyoruz. Profesyonellik. Deneyimli uzmanlardan oluşan ekibimiz, uluslararası lider finans kurumlarıyla birlikte çalışarak 150 analisti aşkın uzmanıyla düzenli olarak finans stratejileri konusunda fikir alışverişi yapmaktadır. Günlük çalışmalarımızda Bloomberg ve Morningstar gibi en yeni teknolojik araçlardan destek almaktayız. Güven. Müşterilerimize 30'un üzerinde dile hakim danışmanlarımızla hizmet vermekteyiz. Bununla birlikte uzmanlarımıza direkt erişiminiz bulunmaktadır. Ayrıca her şey dahil tek bir ücret ödersiniz. Aracılık, hesap ve saklama hizmeti ve portföy yönetimi hizmeti. Tercih ettiğiniz stratejiye göre %1.2 ila %1.7 ücret ödeyerek 500 bin franks veya dengi değerinde tutarlara BENDURA Bank AG'nin varlık yönetimi hizmetinden faydalanabilirsiniz. Sonrasında yatırımlarınız uzmanlarımıza emanettir. Ve siz borsanın seyri ne olursa olsun rahat bir uyku çekebilir ve hayattaki güzel şeylerle ilgilenmeye vakit ayırabilirsiniz.